Psikolojideki karşılığı iç disiplin, öz yönetim olarak tanımlanan bir durum. Kendini yönetebilmek. Onun için kötülüğü önlemenin en güzel yolu kişinin önce kendini, dünyasını temizlemeye, kendisini yönetmeye başladığı zaman çocukları da, yakınları da, iyi de kötü de bulaşıcıdır. Evrende zıtların dinamik dengesi var. Aydınlık arttığı zaman nasıl karanlık azalıyor? İyilik arttığı zaman kötülük kendiliğinden azalır. Bir evde sen iyiliği artır, güzelliği artır, açık iletişim, pozitif iletişim artır. O evde kötülükler kendiliğinden dağılır, düzelir. Tıpkı şey gibi, vücudumuzdaki mikroplarla mücadele etmenin temeli mikrop böyle kötüdür, böyle zararlıdır demek değil, hijyene dikkat etmek. Hijyende ne yaparsın? Elini yıkarsın. Mikroplara karşı mücadele yöntemi temizliğe dikkat etmektir, hijyene dikkat etmektir. Bu manevi hijyende nedir? İçimizdeki kötülük duygularına karşı birinci adımı kabul etmek, ikinci adımı karşıtını yapmak. Bunun bizim kültürümüzde tövbe ve istiğfar diye geçiyor. Tövbe etmek, kabul etmek yanlışı. İstiğfar etmek de ona karşı iyi bir şey yapacağım diye gayret etmek anlamı var. Kötülükle en güzel mücadele yöntemi yapmış olursun. Kendi iç dünyandaki terbiye sistemini harekete geçirmiş oluruz. Bu asırlardır gelen kadim kültürde geliyordu bir şekilde. Şimdi bu zamanda bu insanlık tarihinde hiç olmadığı kadar dağılma yaşanıyor şu anda, söylenebilir.
Maalesef.
Belki insanlık tarihinde Hazreti Nuh'tan önce de yaşandı bence. Çünkü ben Hazreti Nuh'un hikayesini araştırdım biraz, ne olmuş da bütün insanlar yokluğun ikinci Adem olacak derecede bütün insanların ölümüne neticelenecek bir afete zemin hazırlamış diye. Ondan önce doğan insanların kör, topal, sağır doğduğunu yazıyor literatürde Nuh'tan önce. Yani o derece ahlaki bir bozulma olmuş ki insanlar artık ensest olmuşlar.
Yani Kur'an,
Kör, ensest olunca kendi çocuklarıyla, kardeşleriyle evlene evlene, evlene evlene hiç şey kalmamış. Kör, sağır normal bozulmuş toplumda. Düzelemeyecek durumda olunca tekrar sıfırdan bir nevi insanlar yeniden inşa gerekmiş.
ben de şöyle diyeceksiniz diye düşündüm. Yani kötülük var, görmüyor.
Yok. Tam
Aslında o da kastediliyor olabilir yani.
olabilir ama yani
Çünkü şu anda da var mesela, kötülük çok normalleşti. Hiç kimse görmüyor. Yani en hemen yanı başında oluyor. Görmüyor. Dilsiz, bir şey söylemiyor ona karşı.
ama işte bunun bir bedeli var. Ahlaki çürümenin, kötü ahlakın çirkin neticeleri toplumda yaygınlaşacak söyleyeyim.
Evet.
Kötü ahlakın çirkin neticeleri yaygınlaşırken buna karşı çözümler de bir taraftan artacak. Şu anda dibe vurdu ahlaki sosyal çürüme. Dibe vurması aslında şeydir. Bu yeni başlangıçlar demektir. Bu yeni başlangıçlarda iyi doğru güzeli savunanlar da burada iyi doğru güzeli artıracak bu zamana uygun projeler üretmesi gerekiyor. Bunun bilimsel karşılığı işte pozitif psikolojideki pozitif psikoloji uygulamalarıyla çocuğa iyi insan olmayı, ahlaki öğretileri, böyle gençlere yardımseverliği, empatiyi, dürüstlüğü, bunlar bir anlamın, amacın ve anlam peşinde koşmanın ne kadar önemli olduğunu bunlara öğrettiğimiz zaman kötü ahlakın çirkin neticeleri görülmeye başlandı.